Havayı güzel bulunca bugün bir camları silelim dedik. Biliyorsunuz Silva'nın teleskopik saplı cam silme bezini de taktık. Gelin hep birlikte camımızı silelim. Boyumuzu ayarlıyoruz. Çok pratik bir şekilde camlarımızı hemen açalım. Dışını da silelim. Biz hanımların en zorlandığı şey cam silmektir. Ama Silva ile bu iş gerçekten çocuk oyuncağı. Siz de Silva Filiz sayfasından güvenli sipariş verebilirsiniz.